Merhaba arkadaşlar. Bu akşam da sizler için karışık bir lot hazırlayayım dedim şöyle. İnşallah YouTube'da beni takip etmeyi, beğeni yapmayı unutmazsınız. Tabii ki taşların ne olduğunu sizlerin çoğunuz merak ediyor. Çoğunuz da ustalar bilirler. Fakat ben bu taşların ne olduğunu bilmiyorum. Bu taşlardan bende çok var. Maşallah sürüsüne bereket. O yüzdendir ki talep eden, eden bazı arkadaşlarımız var. E, dursun diyorum. Çünkü ismini bilmiyorum taşın. İyi midir, kötü müdür? Ki tabii ki iyi ama e, ne olduğunu bilmiyorum. Adını sanını bilmiyorum. Bilmediğim için de e, böyle işte bakıyorum, heves gideriyorum. Siz dostlarım da fikirlerine güveniyorum tabii. Herkes bir şey söylüyor ama ustalar daha güzel yorumlar yapıyor. Sağ olsunlar. Bu taşlardan bende haddinden fazla var arkadaşlar. Ya gerçi e, çoğunuz bazı taşlarımı e, YouTube'da izliyor, görüyor. Geçen gün bir arkadaşıma attım bu taşı. Bu taşa akik dedi. Arkadaşlar bu taş akik değil. O da tabii benim e, acizane fikrim. Taşın yapısal konumuna şöyle bir inceleyin. Bu taş diğer taşların biraz daha fazla kızarmış. Yani e, meyve düşün, meyvenin olmuşu. Bayağı bir olmuşu gibi.
Bazı taşlarımızın da içinde yansımalarda mavi veriyor arkadaşlar. <clears throat> E tabi rengarenk, renk renk olunca da bizim de tabi biraz hoşumuza gidiyor böyle. Telefonun kamerasını biraz yakınlaştırdım ki e, sizler de içeriğini taşın şeklini, şemalini, içeriğini daha iyi görmeniz, tanımlamanız içindir arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerden ricam <clears throat> YouTube'da beni desteklemeyi unutmayınız. Siz de dostlarınıza, arkadaşlarınıza Remzi Paşa Gemoloji diye söylerseniz, abone olursalar ben de çok memnun etmiş olursunuz. Ve, ve tabii yani şimdi bu taşların da <clears throat> ileriki dönük günlerde daha da güzelleri inşallah nasip olacak. E zaten bundan daha güzel taş olacağını sanmıyorum. Bu taşlardan güzel taşlar. E tabii ne olur ne olmaz yani. Allah dünyayı öyle bir yaratmış, ne güzellikler vermiş. Şu taşın güzelliğine bakın arkadaşlar. Maşallah. Acaba bunlar safir mi arkadaşlar?
Renk tonları arkadaşlar. Çok güzel taşlar. Bence safir olabilir arkadaşlar. Başlarına safir mi yazalım? <clears throat> Arkadaşlar, beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hepinize saygılar, sevgiler.